Güneş yanar, alem döner. Bir gün gelir, hepsi söner. Ey sahibi ilmi hüner, bilir misin sebebi kim? Ne gelen var, ne giden var. Ne solan var, ne biten var. Ne gülü var, ne diken var. Bilir misin sebebi kim? Her zerre fert yoktur eşi. Acep bunlar kimin işi? Ey kendini bilmez kişi, bilir misin sebebi kim? Haktır desen manası ne? Sebep midir bir kelime? Soruyorum sana yine, bilir misin sebebi kim? Selamünaleyküm. Bugün Filibeli Ahmed Hilmi'nin Âmâk-ı Hayal kitabından konuşacağım. Kitabı okuması yine zordu. Tıpkı Hayy bin Yakzan gibi. Sürekli hikayeler vardı. Hikayeler aslında kitabın başından ele alarak başlayayım. Mesela buradaki karakterimizin adı Raci. Raci'nin şöyle bir sorunu var. Bir kuşku içerisinde kendisi. Bu kuşkuyla beraber arayışları çok yüksek his perdesinde. Aynı zamanda annesi Raci'ye iki şey bırakıyor. Bunlardan birisi güzel ahlak, birisi de dini bir his. Raci ne yaparsa yapsın, neye teşebbüs ederse etsin, o içindeki kuşku ejderhası devam ediyor. Ama aynı zamanda dinden de vazgeçemiyor bir arayış içerisinde. Bu arayışları yapmadan önce, yani Aynalı Baba'yla tanışmadan önce, o ayine katılmadan önce, arkadaşlarıyla birlikte alkol alan, piknik yerlerinde gezen, tozan ama hep varlığı, yokluğu, hiçliği sorgulayan bir yapısı var. Arkadaşlarından ayrılan taraf da burası. Tabi bu devam ederken bir gün mesire alanında iki deliyi görüyor. Deli görüyor ama tam deli gibi değil bu gördüğü iki kişi. Sanki diğer toplumdan uzaklaşmış, halvete çekilmiş ya da iki birbirini anlayan insanın bir araya gelmiş hali gibiydi. Onlar aralarında sohbet ederken Raci bir laf atıyor onlara. İşte hiçlik, varlık, yokluk konusuna girince oradaki delilerden, meczuplardan birisi Asıl deli olarak Raci'yi buluyor. Çünkü sen gerçekten var mısın? Var ne kadar var? Hiç ne kadar hiç? Hiçlikle varlık bir midir? Gibi böyle bir iç içe geçmiş girift sorular ve cevaplar var. Öyle olunca buhranı da artıyor haliyle Raci'nin. Raci bu süreçte bir gün işte evinden çıkıyor, bir mezarlığa gidiyor. Orada mezar taşlarının kavuklu, sarıklı olması ilgisini çekiyor. Oradaki şiirler hoşuna gidiyor. Diyor ki yani ben buraları incelemek istiyorum. Orada Aynalı Baba diye birisiyle tanışıyor. Kulübeden çıkıyor. Kulübenin ismi çok ilginç. Füzünler Kulübesi. Bir mezarlığın içinde. Orada çıkan Aynalı Baba'nın giyiminde aynalar var. Farklı bir kişilik, farklı bir atmosfer. Aynalı Baba ile otururken bir kahve pişiriyor Aynalı Baba. Bu kahveyle beraber içtikten sonra seyahatlere çıkıyor Raci. Bu seyahatler kimi zaman Brahman, kimi zaman Buda, kimi zaman Zerdüşt. Yani böyle bir ayin seremonisi gibi, özellikle kahve içilirken ney üflemeye başlıyor Aynalı Baba. O ney üflemeye başladıktan itibaren zaten bir uyku hali geliyor Raci'ye. Orada o ayinle bir de şiir oluyor. Deminki okuduğum gibi. Bu şiirler sık sık var kitabın içinde. Ve işte hiçliğin, varlığın, mesela bir kesit anlatayım. O ayinlerden birinde Zerdüştlük'te geçen işte Ehrimen ve Hürmüz, birisi iyiliği, birisi kötülüğü anladığım kadarıyla konuşuyorum, temsil ediyor. Bir arenada kötülük işte galip geleceği sırada tam bir aşk pehlivanı iniyor meydana. Aşk pehlivanı indiğinde iyilik de kötülük de %50 %50'ye dönüyor tekrardan. Herkes haddini biliyor, huzuruna çekiliyor. Yani aşka iki tarafında saygı duyması. Mesela kitabın tasavvuf açısından incelediğimde vahdeti vücut savunduğunu delillendirebilirim. Bir, varlık ile, yani varlık birdir, bir ayrılır varlıktır. Bunlar iç içe geçmiştir gibi vahdet-i şühudun karşısında bir konumlanma var. Hatta işte Brahman'dır, Zerdüştlüktür, Buda'dır. Bu tarz isimlerle, dinlerle yola çıkarak ya da saadet nedir sorusunu sorduğunda mesela herkese, peygamberlerden tutalım Sokrates'e, Sokrates'ten tutalım Buda'ya, Zerdüşt'e kadar cevap verdiriyor kitapta.
Raci'nin biraz kafası karışık. Evet, hikmetli cümleler var içerisinde. Ama bu hikmetli cümlelerle beraber mesela vahdet-i vücut diyor ki herkes kendi usulünce ulaşabilir belki iyiliğe ya da aşka ya da ilaha gibi bir böyle anlatı, ima. Bu belki benim kendi çıkarımlarımdır. Öyle anlamış olabilirim. Yazarı mimlemeyelim ya da töhmet altında bırakmayalım, töhmet altında bırakmayalım. Çünkü kusur bize ait. Yazarlar göçüp gitmiş, haklarına girmeyelim. Böyle bir anlatı mevcut. Zorlandım okurken. Yani buralara isteksiz okudum diyebilirim. Eleştireceğim nokta. Çünkü sürekli bir hikaye geçişi var. Gerçek hayattan kopuk hikaye geçişleri var. Mesela Leylalı Mecnun, Leyla'sız Mecnun bölümü var. Aynalı Baba dediğimiz kişi var mı yok mu? Mesela bunu düşündüm kitap boyunca okurken. Aynalı Baba'nın bir ayna kişiye kendisini gösterir. Acaba Aynalı Baba denilen kişi burada herkesin kendini gördüğü bir ayna, ruhunda uyandıran bir yankıyı mı ifade ediyor diye düşündüm. Belki Raci karakteri bile bir hayal bana göre. Yani iki karakterden biri hayal çünkü ruhu temsil ediyor gibi geldi bana. Aynalı Baba'nın işte sema etmesi, bütün sırlara vakıf olması, her defasında Raci uyandığında gülmesi, tebessüm etmesi, yol göstermesi, tahminime göre ayna insan içine baktığında görür ya kendisini. Ya da birçok gerçeği ayırt edebilir, iyiyi, kötüyü, doğruyu, güzeli, yanlışı. Yani sıfatlar değişir ama bir şekilde ayırt etmek meselesi açılır. Kişinin en güzel aynası kalbidir. Kalbinde gördüğü zaten dışarıya çıkar. Raci beden olarak dışarıda olan birisiydi. Ama Aynalı Baba ruhunu da temsil ediyor olabilir. Bir diğer husus mesela vahdeti vücuda geldiğimiz zaman da işte Mevlana Hazretleri vahdeti vücutçudur. Ne üflemesi oradan ortaya çıkıyor. Keza Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri vahdeti vücutçudur. Raci'nin devamlı tasavvuf ehline atıfta bulunması, bu tarz işte çeşitlerden birliğe varılabileceğini ifade etmesi kapı aralıyor kendi içerisinde. Ve Aynalı Baba'nın da aynı şekilde bir gün ne üflüyor ve bir zaman sonra saz çalıyor. Zahit bizi tan eyleme, yani tam bilmiyorum o türküyü. Dinlerim ama ezberim yok, öyle söyleyeyim.
Bunlara baktığım zaman da işte mesela her enstrümandan da bir vara, bire doğru ulaşma çabası ilginçti. Bu da vahdet-i vücudu ifade ediyordu. Hep böyle çeşitlerden bir yere varma çabası, hep bir yere. Yani diyelim ki 10 tane yol var Raci, o semalarda, o rüyalarda hep ayrı ayrı birisini deniyor, varmaya çalışıyor. Fena fillaha. Bir diğer husus, bir gün Manisa'da delilerin olduğu yerde yatıyor Raci. Bir arkadaşı mektup gönderiyor falan. Orada ilgimi çeken 2-3 tane deliden bahsediliyor. Biri makam hırsı, birisi işte hafız, iki deli taklidi yapan hafız ve hafızı taklit eden bir adam var. Mesela orada ilgimi çeken, dokunduruyor da böyle. İnananların yanlış yapanlarına dokunduruyor özellikle. Oradaki hikaye şu. Hafız orada ziyarete gelenler tütün getiriyor, yiyecek getiriyor. Hafız Kur'an-ı Kerim okuduğunda ona bir şeyler veriyorlar oraya gelen ziyaretçiler. O yiyecekler, içecekler onun ilgisini çektiği için her seferinde varıyor oraya. O okurken bir deli de varıyor, onu taklit ediyor. Bana da versinler diye. Gerçekten ona da veriyorlar. Bir gün Raci bunu tımarhanede çekiyor kenara, diyor ki hadi ben anladım, o hafız ve niyeti de belli. Sen niye böyle yapıyorsun? Hem diyor sen mırıldanıyorsun. Yani Kur'an-ı Kerim'de okumuyorsun. Ben dinliyorum. O da diyor ki nasıl olsa gelenler bir haber. Ayetlerden, kıraattan, tecvidden. Ben ne söylesem ne mırıldansam Kur'an-ı Kerim sanacaklar Arapça söylediklerimi diyor. Bu da bir diğer iğneleyici bir husus. Sonlara doğru gelmeden önce buraya bir not aldım. Yaklaşık 2 sayfa not çıkardım. Belki daha fazla da çıkabilirdi ama ben kendime yarayabilecek, beni sürekli açtığım zaman da kitabın içeriğine bakmak istediğimde aynı yere getirecek olanları not ettim. Mesela dikkatimi çeken bir kedi doğuyor. Kedinin doğumuna o kadar mutlu oluyor ki Aynalı Baba. Dünyanın en mutlu insanı benim gibi böyle bir ima mevcut. Zararsız koyuyorlar kedinin adını. Şaşırıyor Raci. Ya alt tarafı bir kedi doğdu. Ne kadar mutlu olabilir bir insan gibi yargılamaya giriyor. Orada ilginç bir söylem var. Aynalı Baba diyor ki, misal devlet başkanının oğlu olsa ve bir toy ilan edilecek olsa, yani eğlence, şölen, bu şölen de Kral davet etti ya da hükümdar davet etti herkesi. Bir araya geldi halk, eğlendiler. Ama şundan haberleri yok. 1. O çocuk iyi bir insan olacak mı? 2. Makamı, mevkisi olduğu için cahil olacak mutlaka. 3. Size azap edecek mi? Yani böyle önermeler getiriyor. O önermelerde çocuğun yaşayıp yaşamadığı belli değil. Ne bileyim işte yani kedinin ne olduğu belli diyor neticede. Burası çok ilginç. İnsan bir muamma ama başka bir varlık muamma değil. Penceresi uyandırdı bende. Mesela Raci'nin yine kitabın başında bahsettiği işte çiçeklerdir, tabiattaki buluttur, yerdir, göktür, ağaçtır, meyvedir. Bunların hepsinin bir kanuna, bir emre dayandığını ifade ediyor. Ama diyor insan bir ricaya bağlı yaşayan varlık. Bugün hiçbirimiz diyemeyiz ki ya ben o kadar hürüm ki kimseye itaat etmiyorum diyemezsin. Çünkü işverenin var, yanında yaşadığın insan var. Yani hayat bir şekilde rica üzerine devam ediyor. Ama tabiatta bu rica yok. Ben bir ağacın, yani tabiat sessiz yapıyor bunu. Bir ağacın avazı çıktığı kadar bağırıp ya Rabbi bana yağmur ver dediğini duymadım. O emin zaten yağmurun geleceğinden. Ama insan burada muamma olan kısım. Bir de burada aldığım notları özellikle teker teker okuyacağım. Mesela saadet nedir sorusu çok ilginçti. İşte diyor ki Cenab-ı Halil, Hazreti İbrahim. Saadet için hızlı geçeyim. Çalışmak, kazanmak, kazancını paylaşmaktır. Hazreti Musa nefsini Firavun istekleri gibi isteklerden kurtarmaktır. Cenab-ı Adem, herkes kendi yarasınca konuşuyor yalnız burada. O dikkatimi çekti. Saadet şeytana uymamak ve havaya aldanmamaktır. Konfüçyüs bir tencere pirinç pilavına bütün lezzetli şeyleri sığdırmaktır. Platon, Eflatun daima ulvi şeyleri tefekkürdedir. Aristo mantıktır demiş. Zerdüşt karanlıkta kalmamaktır diyor. Brahman herkesin zannı neyse onun aksidir. Yani nefsinin istediğinin zıttıdır diyor. Maziyi unutmaktır diyor Hazreti İsa. Hale hoş görmek, istikbali düşünmemek de mümkündür. Lokman, insanlar bu kelimeyi bütün üzüntülerini bir sözde ifade etmek için icat etmişler diyor. O da çok ilginç. Mesela saadetin tanımını yapmak demek, saadetin olmayışını yapmak demektir. Anlamı çıkıyor buradan.
Saadetin varlığı, saadetin olmayan taraflarını da tanımlar diyor. Bu da çok ilginç. Yani biraz böyle mantığın ucundan tuttuğumuzda derin bir kitap, okuması zor bir kitap. Yani eğlenerek okunacak bir kitap değil, sürekli sarsacak bir şey var. Hızır, açgözlülüğün, hırsın giremediği gönüllerde bazen aniden parıldayan bir hayalettir. Ve bu da kalkıyor artık ayağa. Ey beşeriyet diyor. Orada beşeriyet bir karakter olarak ortaya çıkıyor. Saadet yokluğun güzel isimlerindendir diyor. Ve en son beşeriyet kendi kendine konuşuyor. Diyor ki ben artık bundan diyor yoruldum, yere düşüyor. Hangisi diye bağırıyor. O sırada bir reis ayağa kalkıyor. Diyor ki ey beşeriyet, saadet hayatı olduğu gibi kabul, sıkıntılarına rıza, ıslahına çaba göstermededir. Beşeriyet ayağa kalkıyor ve diyor ki ey fahri alem Muhammed Mustafa, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Beşeriyetin derdini anlayan, ilacını yalnızca bulan sensin. Böyle bir konuşma geçiyor aralarında. Burası mesela ilginçti. Kitabın sonlarına doğru da gene işte varlığa giriliyor. İşte Leyla'dır. Nokta var mıdır, yok mudur? Elif mi noktadan, nokta mı eliften türemiştir? Aslında taşeye gidiyor, yaratılmaya kadar gidiyor bu mevzu. Hani nokta var mıdır demek ilahın direkt varlığı anlamına gelir diye bir yanılmıyorsam, yanlış okumadıysam söylem vardı. Noktanın varlığı ve yokluğu Tanrı'nın varlığı ve yokluğunun direkt delillendirecek bir temsili oluyormuş kanıtlandığında. Şu an bunu kanıtlamaya çabalıyormuş işte. Alimlerde söyleyenler varmış, nokta var diyen varmış, yok diyen varmış vesaire. Ama ben şunu bilirim, noktanın varlığını, yokluğunu tartışmak yerine bir ilahın varlığını biliyorum. Ve ilahın varlığının bilmeme sebep olan Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselamın doğru söylemesi. Çünkü Peygamberliğin İspatı kitabında da okuduğumuz üzere, yani bize bir din getirdiğini söyleyen kişinin doğru ya da yalan söyleme ihtimali ele alınır. Doğru söyleme ihtimali delillendirildiğinde La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dersin. Ki elhamdülillah bunun delilini zaten birçok kitapta hem okudum hem kendi içimde tatmin ettim kalbimi. Rızayı ilahiye boyun eğdirdim. İnşallah bunun üzerinde gideriz. Burada işte nokta mevzusuna getirmesi de bununla ilintili diye düşünüyorum Filibeli Ahmet Hilmi'nin.
Bir de hayatın lezzeti konusunda bir anlatı geçerken bugün diyor hayatta aldığınız lezzet ölümün var olmasındandır diyor. Yani bu da çok ilginç. Mesela hayatta baki kalacağımızı bilelim. Ne yapsak mutsuz olacağız bir yerden sonra. Bu elimizdekileri kaybedecek olmamız, yeniliyor olmamız ölüme, hayata daha iş ve cilve katan bir taraf. <clears throat> Çünkü insan gideceğini kestirdiği zaman da, mesela gene bir yerde okumuştum, beyin ölmeden evvel kişiyi sanki sağlıklı gibi tekrar bir ayağa kaldırılmış en son. Ölmeden önce. Bu ona benziyor. Hani biz ölümü biliyoruz ya, ölümü bildiğimiz için bu kadar şevk alıyoruz ve ayağa kalkıyoruz hayatta. Her defasında. Daha serüvenimiz bitmedi diye. Bu da ilginç. Mesela kitapta yine cehalet ve gafletin düşmanıydı. Öyle bir vurgu vardı. Ve diyor ki saadetin yok olmasını, özür dilerim, saadetin iki diyor kaynağı vardır. Biri gaflet, biri cehalettir. Gaflet ve cehalet birbirine bağlıdır zaten. Bir binanın temeli gibidir. Birbirine bağlıdır. Biri birisiz olamaz. Birbirinin yarenidir. Saadet olmazsa şu, insan eğer bu dünyada biraz da olsun yaşama hevesini bulabilecekse gaflet ve cehaletine mutlaka atıf var. Çünkü bunlar olduğu zaman da biraz mutlu olabilir. İnsan çok alim olsa, bütünüyle hakikate erişse, ben zannediyorum ki dünya hayatında yaşamak istemez zaten. Öyle de bir gerçek var. Çünkü kitapta da mesela Aynalı Baba yaşamak istemiyor. Hani hayatı yaşıyor ama bedeniyle değil, ruhuyla yaşıyor, sema ediyor sürekli. Noktalamadan önce tahlili kitabın sonuna doğru bir Suriye'de geçen beyin evlenip evlenmeyeceği zengin bir adam var. Evlenecek oluyor falan. İşte eşekle misal getiriyor Aynalı Baba. Kitabın sonuna doğru Aynalı Baba ölüyor, vedalaşıyorlar ve bu listeden okuyor Raci. Aynalı Baba'nın ağzından dökülmeye başlıyor anlatı. Burada şuraya dikkat çekeceğim. Aynalı Baba'nın kitap boyunca işte diyelim ki kitap 190 sayfa, 30-40 sayfa kalaraktan Aynalı Baba'nın ağzından anlatılmaya dönüşmesi kitabın Aynalı benim hissi vermiş gibi oldu bana. Yani aslında Raci ortadan kayboldu bir nevi. Aynalı Baba da eridi gitti gibi oldu. Hani şeydir, bardağa küp şekeri koyarsınız.
Eridiğinde küp şeker yok diyebilir gözleriniz. Ama bakarsınız ki tat olarak oradadır. Ben de tam olarak bunu hissettim. Acaba şunu mu vermek istedi Raci? Hani Raci ölmez ama Raci olarak da kalmaz. İşte Aynalı Baba burada ayrı bir kişi olmaktan çıkar. Hakikatin nasıl vahdet-i vücutta birleşiyorsa Aynalı Baba'da da birleşir, ortaya çıkar gibi bir sembol mü oluşturmak istedi? Böyle iç içe bir meseleydi. Evet, hani okudum, anlamaya çalıştım kitabı. Tavsiye eder miyim? %50 %50. Çünkü anlatı bu kadar çok yolların karmaşık olarak anlatılması. Hayat tamam karmaşıktır, karışıktır. Kabul ediyorum. Zannediyorum belki aklımın karışık olduğu bir döneme geldi. Karışıktan kastım. İşte yani insan hayatı karışabilir. Kendi içinde sorular, cevaplar arayabilir. Bu inanç anlamında değil tabii ki. Sır anlamında, giz anlamında. Hepimiz bir arayış içindeyiz neticede. Güzel bir kitaptı. Kötü diyemem. Katman katman anlatısı vardı. Tıpkı şey gibi geldi bana. Mantık-ı Tayr, Feridüddin Attar Hazretleri'nin mesela Vahdet-i Vücudu da bir delil de o anlatı olarak. Yani orada kuşlar en son bakıyorlar ki ayna. Yani ayna metaforunun olduğu yerde ben direkt zaten vahdet-i vücut olayının geçtiğini anlıyorum. Tabii bu işte sonu izimle biten kavramlar var ya orada, doğacılık bilmem necilik. Mesela panteizmle alakası yok vahdet-i vücudun falan. Orayı araştırdığımda, şimdi geçmiş zaman hatırıma da çok getiremiyorum. Notlarımda, yanımda değil. Oradan da ayrılıyor. Vahdet-i vücut başka bir derya. Dilerim Allah bizi istikamet üzere kılar ve o sırlara ulaşmayı nasip eder. Bu gizlerin teker teker kapısı açılır. Tıpkı Hazreti Yusuf'un nefsinden Allah'a hicret ettiğinde yedi kapının ardına açıldığı gibi bizler de buluruz doğru yolu. İstikametimiz hayır üzere olur. Kitapla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Tahlil yazısını yazarsam aşağıya eklerim. Yazmazsam video olarak yetinirim diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Bir sonraki kitaba dek görüşmek üzere.